16. soruda 3 tane bağıntı vermiş. Birinci bağıntımız x kare artı y kare eşittir 1, ikincisi x kare artı y eşittir 2, üçüncüsü de x eksi y kare eşittir 3. Bağıntılarından hangileri y eşittir fx şeklinde bir fonksiyon belirtir diyor. Birinci bağıntıda x kare artı y kare eşittir 1 grafiğini çizecek olursak merkezi orijinde olan yarıçapı 1 olan bir çember elde ederiz. Bir bağıntının fonksiyon olup olmadığını anlamak için y eksenine paralel çizgiler çizdiğimizde bir noktada kesiyorsa fonksiyon, birden fazla noktada kesiyorsa fonksiyon değil diyebiliyorduk. Dolayısıyla B1 bağıntımız fonksiyon değildir. İkinci bağıntıda x kare artı y eşittir 2'de x kareyi karşıya atalım. Y eşittir 2 eksi x kare olacaktır. Dolayısıyla bunun da grafiğini çizecek olursak hızlıca tepesi 2 noktasında olan bir polinom olacak. Burada da y'ye paralel çizgiler çizdiğimiz zaman bir noktada kesmektedir. Dolayısıyla beta 2 bağıntısı fonksiyon belirtir. Üçüncü bağıntımızda x eksi y kare eşittir 3 olarak verilmiş. Burada da arkadaşlar x eşittir 3 artı y kare şeklinde tanımlarsak fonksiyonumuz y'ye göre tepe noktası x eşittir 3'te olan bir polinom parabol olacaktır yine. Dolayısıyla burada da y'ye paralel çizgiler çizdiğimiz zaman iki noktada kesmektedir. Dolayısıyla B3 bağıntımızda fonksiyon değildir. Y eşittir fx şeklinde bir fonksiyon belirtmez. Dolayısıyla yalnız B2 bağıntısı fonksiyon belirtir.